Abi ben geldim.
Hı? Kardeşim Begüm, hadi hadi içeri gel.
Tamam bekle. Ben tamam.
Yeni karargahımızı beğendin mi?
Çok güzel abi.
Bak burada istediğin gibi pastalar var.
Nasıl? Pasta. Hadi.
Şurada.
Hadi.
Bak. Ha bir de dün ne oldu söyleyeyim mi?
Geldim. Ay çok güzel. Ne oldu?
Dün bizim tüm şirketin başkanı bize sniper ve bombalar yolladı.
Aa, nasıl?
Ama sen küçük olduğun için kullanamazsın.
Niye? Benim sadece tabancam kullanabilirim.
Sen bize eve sadece tabanca ellerine sığıyor.
Dur geliyorum.
Bak işte burada silahlarımız var.
Abi çok güzel.
Tam sandıklarda mermiler var.
Sandıkları da açabilir miyim? Tamam. Hadi gel. Ben biraz silahla oynayacağım.
Hayır, silahla oynanmaz. Koy onu yerine çabuk.
Ya ateş denemesi yok mu?
Hayır. Hayır hayır, daha Susan ateş denemesi yere yapmamız için malzeme yollamadı.
Ha, pardon.
Sen koy onu çabuk.
Ya. Evet.
Neyse. Neyse biraz uyuyalım. Sen yorulmuşsundur.
Abi çok bak pam pam.
Gel yorulmuşsundur. Uyuyalım.
Neyse ben çok yoruldum.
Hadi gel uyuyalım.
Ha bu arada diğer ajan nerede dersen onda o da görevini bitirmedi.
Tamam hadi gel uyuyalım.
Tamam. Hadi.
Gel Susan paket yol... Susan diyorum ya. Başkan paket yollamış mı bakalım. Aha yollamış.
Yollamış mı? Bakayım bakayım.
Aha yollamış.
Bakayım.
Aa, ateş denemesi malzemeleri.
Aa, hadi gel inelim. Hadi inelim.
Benim bunu kurmam gerekiyor.
Abi. Tamam. Neyse ben aşağıdayım.
Tamam.
Ben biraz pasta yiyeceğim. Bakayım. Sandıkta var mı? Neyse. Nom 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 nom. Abi bu pasta çok güzel. İstersen gel.
Yok, tam kurdum.
Gelin bakayım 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 bakayım. Geliyorum geliyorum.
<gasps> İlk denememi yapmalıyım.
Hemen ben de yapayım.
Bu ki bana geldi abi.
Neyse onu sonra kullanacağız. Paket, sahte paket yollayacağız onlara.
Nereye koyayım abi? Pastanın oraya mı?
Ya sen de hep oynuyorsun şunlarla. Şöyle şarjörlerimi alayım. Silahımı alayım.
Ben de gezeceğim. Ben silah.
Sen de silahlarını al ve şarjörünü al.
Nerede? Yani bir koydum açıkla.
Ben hazırım.
Geliyorum abi, beni bekle. Gece mi oldu?
Gece olmadı. Çabuk gel. Ben nişanımı aldım.
Tamam. Geldi.
Ya.
Tamam. Tamam abi. Tamam abi.
Ha, silahımın mermisi bitti.
Dur beni vurma.
Evet, hadi vurabilirsin. Şarjörüm boşaldı mı?
Hayır. Bitireceğim. Abi. Uyuyayım mı bir tane?
Hadi vur.
Uyuyorum.
Vurma da.
Tamam. Kaç yedin?
Devam et.
Abi tamam artık. Benim canım sıkıldı.
Bitti mi?
Yok.
Bitti galiba. Bence bitti.
Hayır. Yok bitmiş. Doğruyum ben.
Aynen doldur.
Yiyorum.
Hadi gel. Şu bizim Hydra.
Bana niye vurdun? Canım acıdı.
Üzgünüm. Hadi gel de şu Hydra'yı izleyelim ne yapıyorlar diye. En son baktığımda evleri daha yapılıyordu. Ben gidiyorum, sen arkamdan gelirsin.
Bir dakika geliyorum. Lan dur, şarjörümü koymadım ben.
Silahını mı aldın?
Hayır.
Aa, doğru.
Abi saçmalama.
Aa, neden sessiz konuştun? Hadi kardeşim. Hadi bekletme. Hızlı gel. Hızlı gel.
Ya geldim vagonumu bulamadım.
Koy. Hayır vagonum.
Ben bindim valla.
Tam bir şapşal gibi davranıyorsun.
Çık oradan. Geliyorum.
Vagonum gitti.
<laughs> Ne yapalım?
Senin bir daha gitmeden vagonuna gel bak.
Niye?
Senin yüzünden vagonum gitti.
Tamam geri geliyorum.
Hadi spor oldu. Hop şurada.
Vagonumu alıyorum.
Kaç tane vagon geldi lan burada? Şuna. Hala mı yapılmış? Gel. Gel buraya.
Neredesin abi? Kayboldum.
Really? Bak bana. Arkana dön. Arkana dön. Gel.
Burada mısın?
Vagonun nerede senin?
Burada elimde.
Nasıl lan? Oha 5 başka bir vagon buldum. Düşündüğüm şey.
Ya!
Tam bir vagon daha mı aldın?
Silah. Şu an elimde silah var. Sana çekeyim mi?
Hadi. Hadi gel şunları izleyelim. Gel peşimden.
Ya bir dakika sıkıştım. Abi sıkıştım.
Gel.
Abi neredesin? Seni bulamıyorum.
Hadi gel izleyelim.
Lan dur. Neredesin? Buradayım.
Hayvan yapım aşamasında olur bir yer. Neyse. Acaba Agra'nın planları ne? Biliyor musun sen? Sıkma, sesimizi duyacaklar.
Ben ne yapayım abi ya?
Neyse gel dönüyoruz. Önce ben gideceğim ama.
Ya hayır. Küçük.
Gittim.
Sen de küçüksün, gel buraya.
Sen gelene kadar ben artık çoktan evde olurum.
Abi gelemiyorum.
Hı?
Gelemiyorum. Bakalım sıkıntıda.
Benden önce gitmişti.
Ya.
Hadi gel.
Gelemiyorum. Heh, tamam şimdi binebildim. Gel buraya. Şimdi yakalayacağım.
Kesin kesin.
Ya yine başa döndüm ben ama.
Hadi hallet.
Böyle işim ben ya. Ama.
Yani abi. Ben gelemiyorum.
Efendim?
He. Şimdi sen görürsün, yakalayacağım seni. Bak.
Hayda.
Gel lan buraya ayıcık. Tamam.
Vagonunu almayı unutma.
Lan ben 2 saatte gelmiyorum, bana vagon diyor. Neredesin? Hep buradasın.
Ya git. Hem senin uyku saatin gelmedi mi?
Ama ben uyumak istemiyorum ya. Ya böyle.
Çabuk silahını bırak ve uyu. Çabuk.
Aa,
Uyu.
ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Koyunu yerine çabuk. Koyunu.
Dur eskalım lan, yürü git önümden.
Ben senin abinim.
Tamam.
Çabuk koy silahı.
Dur şarjörünü dolduracağım.
Şarjörlerini de boşa harcama. Savaşırken kalmaz.
Gel buraya.
Hak. Neyse senin uyku saatin. Hadi yatağa. Really?
No, kaç kaç kaç. Abi tamam dur vagonumu koyayım.
Uyku saati. Çabuk yatağa.
Uyumayacağım. Pasta yiyeceğim ben. No, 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 no. Çok güzel. Aa burada. Uyumayacağım işte. Bana uyumayacağım. Bana ne? Uyumak istemiyorum abi.
Eğer uyursan sana kurabiye getiririm. Hemen kurabiyesini de hazırlayalım.
Kurabiye. Ver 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 ver. Onu bana ver. Ver. Yoksa çıkayım. Seni yumrukla döveyim. Ver bana.
Al.
Ver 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 ver. Uyumayacağım.
Uyu uyu.
Ya kurabiye mi yiyeceğim? Ben gidiyorum artık. Ay geldi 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 geldi.
Git.
Gel.
İzin vermediğim sürece buraya girmen yasak.
Ama silahımı alacağım.
Alamazsın. Yap.
Öf. Ben gidiyorum arkadaş, bu neymiş?
Neyse bu kadar yeter. Hadi uyuyalım.
Tamam. Abi ben kurabiyemi nasıl yiyeceğim?
Bir istiyorsan sandığa koy. Acıkırsan yersin.
Tamam.
Neyse uyuyalım.
Ben kurabiyemi yedim, yatayım bari. Abi! Abi uyan!
Ya uyu şurada.